Dreamweaver ile çalışmaya başlamadan önce bir site tanımı yapmalısınız. Dreamweaver tek başına HTML dokümanları üzerinde de çalışabilir. Ancak bir web sitesi tasarlamak istiyorsanız Dreamweaver içerisinde site tanımı yapıp Dreamweaver'ın sitenizin sınırlarını bilmesini sağlamalısınız. Böylelikle dosyalarınız arasındaki ilişkiler otomatik olarak yönetilecektir. Site tanımı nasıl yapılır diyecek olursak, İngilizce, ben şu an İngilizce Dreamweaver kullanıyorum. Size hem Türkçesini hem İngilizcesini anlatacağım. Eğer İngilizce Dreamweaver kullanıyorsanız Site menüsünden New Site, Türkçe Dreamweaver kullanıyorsanız site menüsünden yeni site seçeneğini seçerek site tanımını yapabilirsiniz. Buradan New Site seçeneğine tıklıyorum. İki tane sekme var. İlk seçme Basic, yani temel sekmesi. Buradaki seçenek temel sekmesini seçerek ilerlerseniz karşınıza çıkan sorulara cevap vererek sitenin tanımlamasını yapabilirsiniz. Ben bunun yerine Advanced, yani gelişmiş arayüzünü öneriyorum. Çünkü gelişmiş arayüzünde temeldeki tüm özellikler artı birçok farklı özellikleri değiştirebiliyoruz. Advanced sekmesine, gelişmiş seçeneğine tıklıyorum. Burada site alanı bölümü, site ismi bölümüne, site name kısmına, site ismi bölümüne sitemizin ismini yazıyorum. Sitemin ismi benim web sitem. Local root folder, yani yerel kök klasörü olarak bilgisayarımız içerisinde herhangi bir diskimizin kökünde bir klasör seçiyoruz. Ben buradan bilgisayarım C'nin içerisinde benim web sitem klasörünü seçiyorum. Siz başka bir isim verebilirsiniz buna. Ben kendi ismimi verdim. Daha sonra tabii şu içindeki klasörlerinde olması gerekiyor. CSS, Image, varlıklar. Ben benim web sitem klasörünü yerel kök klasörüm olarak kaydettim. Bu klasörler bir web sitesi içerisinde olursa yaptığınız proje, çalıştığınız proje daha düzgün ilerler ve bu klasörler uluslararası düzeyde de kabul gören klasör isimleridir. Tekrar bakacak olursak CSS klasörü sitemizdeki stil dosyalarının bulunduğu klasördür. Image klasörü yine sitemiz içerisinde bulunan resimlerin barındırdığımız klasördür. Diğer klasör, yani varlıklar klasörü tamamen opsiyonel, tamamen size bağlı varlıklar klasörüdür. Varlıklar klasörü web sayfanızı yaparken kullandığınız her türlü varlığı, örnek veriyorum Photoshop dosyası, PNG dosyası olabilir, FLA dosyası olabilir, İçinde saklayabileceğiniz klasördür.
Bu biçimde sakladığınız zaman web sitenizin yedeğini aldığınızda ya da web sitenizi başka bir yere kopyaladığınızda varlıklar da sizinle birlikte gelecektir. Dolayısıyla varlıkların takibini yapmaktan kurtulacaksınız. Buradan Save butonuna, yani kaydet butonuna bastım ve yerel kök klasörümü kaydettim. Varsayılan görüntüler Default Image Folder klasörü. Bunu da tanımlayarak Dreamweaver içerisinde kullandığımız, yaptığımız sayfalardan bir resim alırsak eğer Dreamweaver resmi web sitesinin içine kopyalayın uyarısı verir. Image klasörünü tanımlarsak ve kullandığımız resimleri, image'leri bu klasörün içine atarsak Dreamweaver otomatik olarak bunları tanımlar. HTTP adresi, HTTP adres. Bu eğer sitenizin adresini biliyorsanız buraya yazabilirsiniz. Bu adresi yazarak sitenizin içinde web sitenizin vermiş olduğu web siteniz içerisinde vermiş olduğunuz direkt linkleri Dreamweaver kolaylıkla yönetir. Buradan Remote Info, yani uzak bilgiler seçeneği Türkçe yamayla birlikte öyle çıkıyor karşımıza. Eğer sunucunuza herhangi bir metotla ulaşabiliyorsanız bilgisayarınızdan buradan bu seçeneği seçerek sunucunuza bağlanabilirsiniz. FTP, işte Local Network falan filan. Test sunucusu, yani Testing Server. Burada bu seçenekle Dreamweaver ile hangi uygulamayı kullanacaksanız, hangi uygulamayı geliştirecekseniz bu seçenek içinde işte ASP JavaScript, ASP.NET, ASP C#, ColdFusion gibi yazılı olan dillerden birini kullanarak uygulama geliştirecekseniz bununla ilgili ayarların yapıldığı bölümdür. Versiyon kontrol, yani sürüm denetimi. Burada Subversion var. Subversion, eğer yerleşiminiz varsa Subversion yerleşiminize bağlanmanızı sağlayan seçenektir. Cloaking, yani perdeleme klasörü, perdeleme seçeneği pardon. Perdeleme seçeneği siteniz içerisindeki bazı dosyaları ve klasörlerin site işlemlerinden ayrı tutulmasını sağlayan bir seçenektir. Örneğin Cloak Files Ending With, yani seçilen uzantıları perdele seçeneğine tıklarsak burada siteniz içindeki FLA ve PSD uzantılı dosyaların sunucuya yüklenmesine engel olmuş olursunuz. Buraya işte FLA, PSD, .png yazabiliriz mesela. Ya da .jpg yazabiliriz. Eğer buna tıklarsak perdeleme özelliğimiz aktif olacak.
Design Notes, tasarım notları. Bu seçenek sayfanıza bağlayabileceğiniz not alanları ve bu not alanlarını sayfanızın durumunu içine yazabileceğiniz, yapılması gerekenleri tutabileceğiniz bir not alanıdır. File View Columns yani dosya görünüm sütunları. Bu seçenek dosyalar panelinde hangi sütunları göreceğinizi belirler. Contribute bu seçenekle yapmış olduğunuz web sayfasının Adobe Contribute uyumluluğunu ayarlayabileceğiniz bir seçenektir. Contribute nedir diye soracak olursanız, Contribute web sayfası içerik yönetim uygulamasıdır. Adobe firmasının sağladığı bir programdır. Templates, şablonlar sekmesi. Bu seçenekte şablonlar linkleriyle ilgili seçenekleri ve belge görece yollarını yeniden yazma işlemini seçebiliriz. Yani bu tiki kaldırırsak bu işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Spry bir framework'tür. Bu Dreamweaver'la gelişen bir framework'tür. Daha sonra buradan OK yani tamam butonuna bastığımız zaman web sitemiz oluşacak ve dosyalar panelinde görünür hale gelecektir.